Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Tüm dünya bir imparatorluğun çöküşüne şahit oluyordu. Dile kolay, altı yüz senelik bir devlet tarihin tozlu sayfalarına karışacaktı. Yedi düvelde dört bir taraftan amansızca saldırıyordu bunun yaşanması için. Yedi düvele karşı savaşabilmek kolay değil. Hal böyleyken cephelerde yenilgiler geliyordu. Osmanlı Anadolu'nun içlerine doğru çekiliyordu. Asırlarca medeniyet götürdüğümüz yerler tek tek öksüz ve yetim kalıyordu. Müttefiğimiz Almanya'da savaşta kaybediyordu. Kanla alınan yerler yine kanla bırakılıyordu düşmana. Osmanlı barış istemek zorunda kalmıştı. Nihayetinde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda, demirli bir Agamemnon zırhlısında Osmanlı'nın resmen fesih anlaşması imzalanmıştı. Şartlar ağır ama umutlar hala diriydi. Yeniden şaha kalkmanın hayalleri kuruluyordu. Çünkü Türk'ün asil kanına himaye altında yaşamak ters düşüyordu. Bu sebeptendir ki Anadolu'da işgallere karşı isyanlar oluk oluk geliyordu. Dağılan ordulardan kalan silahlarla, hatta taşlarla savunulmaya çalışılıyordu Anadolu. İşgallere karşı direnmeler baş gösterince düşman kuvvetler haliyle tedirgin olmuştu. Devleti Aliye'nin son demlerinde tahta geçen Vahdettin'e veto verilmişti. İngilizlerin işgali altındaki payitahtta tamamıyla çöken bir devleti yöneten Vahdettin, süregelen isyanları önlemek bahanesiyle sonraki yıllarda yeşerecek olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Anadolu'ya sevk etti. Tarihler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu gösterirken vatan aşığı Mustafa Kemal Paşa Bandırma vapuru ile Samsun'a ayak bastı. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde direniş artık resmen başlamıştı. İşte bugün yıl dönümündeyiz o kutlu günün. İlk kıvılcımın çakıldığı gündür bugün. Tanrı'nın tekrar Yasaf'ın torunlarına güldüğü, Türk'ün tekrar küllerinden doğduğu, Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere armağan ettiği bir gün. Kutlu olsun.